Herkese selamlar. Bu kanalda uzun süredir bir Türkçe video görmediniz. Bunun bazı sebepleri var. Bu videoda o sebeplerden biraz bahsedeceğim. Ama bu videonun konusuyla başlamak istiyorum. Videonun konusu OctoPi ve bu video Rhino 3D Printer'ın destekleriyle hazırlandı. Önce OctoPrint nedir? OctoPi ve Octolapse karmaşalarından bahsetmek istiyorum. OctoPrint bağlanılan yazıcıları kontrol etmeye yarayan bir arayüz sağlayan application aslında. Fakat uygulamayı o kadar iyi tasarlamışlar ki bence bir yazıcıyı kontrol etmek tabiri OctoPrint için biraz basit kalıyor. Öyleyse OctoPi nedirden bahsedelim. OctoPi, Octoprint'in Raspberry Pi üzerinden çalışan bir versiyonu. Raspberry Pi'nin ne olduğunu bilmeyenler için şuraya bir video linki bırakacağım. Raspberry Pi'yi incelediğim o videoyu da isterseniz izleyebilirsiniz. Peki OctoPrint kurmak için Raspberry Pi şart mı derseniz değil. Octoprint'in Windows üzerinde çalışan bir versiyonu da var. Hatta bunu çalıştırıp da denedim, gayet güzel çalışıyor. Eğer bir Windows makineye nasıl kurulacağını da merak ediyorsanız bunu bana yorum bölümünden yazın. Onun için de bir video hazırlayabilirim. Peki neden Raspberry Pi kullanıyorsun derseniz bunun iki sebebi var. Birincisi Raspberry Pi'nin bir Linux işletim sistemine sahip olması ve bir Linux işletim sistemde açıkçası benim ilgimi çekiyor. Ve profesyonel işimde de kullandığım için gayet hakimim. O yüzden Raspberry Pi'yi tercih ettim ben. İkinci sebep enerji tüketimi. Raspberry Pi'yle enerji tüketimleri bayağı bir düşük. Eğer bir Windows makineyi oraya bağlayacak olsam makineyi sürekli çalıştırmak durumunda kalacağım. Bu sefer de enerji sarfiyatı gereksiz yere artmış olacak. Ayrıca bir Windows makineyi de oraya bağlamış olacağım ve hep sadece bu iş için kullanıyor olacağım. Bu sebeplerden Raspberry Pi'yi tercih ettim. Ayrıca OctoPrint sadece Windows makinelere veya Raspberry Pi'ye kurulmuyor. Bunun bir Docker versiyonu da var. Henüz onu kurup denemedim ama o da ilgi çekici bir platform benim için. Yine meraklısı varsa yorum bölümünden yazın. İsterseniz yani çok istek gelirse onunla ilgili bir çalışma yaparım. Yazıcıları kontrol etmek dışında ne işe yarar derseniz bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Octoprint'in arka tarafında backend'inde Python scriptleri, Python dili bulunuyor ve birçok add-on'la, plugin'le ekstra özellikler ekleyebiliyorsunuz. Gelelim Octolapse konusuna. Octolapse'de OctoPrint'le timelapse alabilmenizi sağlayan bir plugin aslında. Bu nasıl çalışıyor? İşte Raspberry Pi ya da bilgisayarınıza USB üzerinden bağlandığınız herhangi bir webcam'le yazıcılarınızın aksiyonunu görürken aynı zamanda timelapse'de alabiliyorsunuz. Bunun için webcam özelliği bulunan herhangi bir kamera oluyor. Yani webcam olarak kullanabileceğiniz herhangi bir kamera timelapse için kullanılabiliyor. Benim için webcam biraz kalite konusunda yetersiz kaldığından ben biraz daha olayı üst seviyeye taşıdım. Bir DSLR makineyi tetiklemek suretiyle timelapse alıyorum şu anda. Bu videoda onun yapımını göstermeyeceğim ama eğer meraklısı varsa yine bunu yorum bölümünden isteyerek bana bildirebilirsiniz. Eğer yine talebi gelirse onu da çekerim. Ayrıca Octoprint'te şunu da yapabiliriz. Baskı bittiğinde Bütün ekipmanlarınızı, yani timelapse almak için kullandığınız ekipmanları şöyle söyleyeyim. Ben timelapse almak için kamera kullanıyorum. Bir ışık kullanıyorum ve fon içinde bir fon ışığı kullanıyorum. Bir de yazıcım buna bağlı. Bu 4 elementi istersem Raspberry Pi ile kontrol edebileceğim. Ben bunu yapacağım bu arada. İhtiyacım var buna çünkü sürekli ışıkları vesaire çalıştırmak istemiyorum. Bununla ilgili de eğer bunun videosunu çekmemi istiyorsanız bunu da yorum bölümüne yazın. Ben yaparken videosunu da çekmiş olurum. Şu an dediğim gibi benim ışıklarım baskı esnasında çalışıyor. Şimdi ben Raspberry Pi ve gerekli ekipmanları toplayayım. Nasıl kurulduğunu anlatayım. Nasıl timelapse alındığını falan anlatacağım. Sonrasında da videoyu kapatırız.
Şimdi malzemelerimize bakalım. Ne tür malzemeler kullanacağız OctoPrint için. Öncelikle bir tane kablo ihtiyacımız var. Bu Raspberry ile yazıcımızı birbirine bağlamak için kullanacağımız kablo. İşte bu yazıcınızın tipine göre değişiyor. Ben Ender 3'e bağlayacağım için bu tip bir kablo kullandım. Normal Arduino Nano'ları programlamak için kullandığım kablo. Raspberry Pi'm var. Bu Raspberry Pi 4 Model B. Bir tane hafıza kartım var. 32 GB. Normalde ben kurulumu yaptığım hafıza kartı başka. Yeniden kurulum yapacağım. Diğerinin ayarlarını bozmamak için yeni bir hafıza kartına kurulum yapacağım. Diğer hafıza kartım 16 GB'lık bir hafıza kartı. Bu 32 GB. 16 GB'da sorunsuz çalışıyor. 8'de 4'te ne olur bilmiyorum. Aslında işletim sistemi fazla yer kaplamıyor ama timelapse'leri de hafıza kartına kaydettiği için belki yetmeyebilir. Ben öyle bir sorun yaşadım bu arada. Uzun baskılarda hafıza kartı doldu. Öyle bir problem yaşadım, onu söyleyebilirim. Şimdi artık çektikten sonra siliyorum mecburen 16 GB'dakileri. Bir tane webcam'im var. Bu Logitech'in bir tane düz webcam'i. Hangi model, modelini de bilmiyorum ama yazar herhalde arkasında falan. Yazmıyor ama hani bulur, linkini şeye koyarım. Açıklama bölümüne koyarım. Bu webcam'de hiç sorun olmuyor. Direkt OctoPrint bunu tanıyor falan. Hiçbir driver kurmanıza gerek kalmıyor. Dediğim gibi kullanacağım malzemeler temelde bunlar. İşte ekstra ne var derseniz mesela ben bu şeyi, webcam'i deldim. Şuradan gördüğünüz gibi bunu bir tripoda bağlıyorum. Küçük bir tripodum var. Onun için kullanabilirsiniz. Yani onu kullanabilirsiniz. Başka ışığa ihtiyacınız olabilir. Hani uzun baskılarda gece falan çekim olacak. Tabii ağ olması lazım. İnternet olması lazım. Aslında internet olması lazım. Hani dışarıdan erişmek için internet olması lazım. Ama bilgisayardan yazıcıya erişmek için internete gerek yok. Modeminiz olması yeterli. Başka aklıma gelen bir şey yok. Şimdi hafıza kartını alacağım. Bilgisayara bağlayacağım ve Octoprint'in kurulumunu göstereceğim.
Şimdi imaj nasıl indirilir, nasıl kurulum yapılır ondan bahsedeceğim biraz. Şu an bilgisayarımın ekranını görüyorsunuz. Şurada bir aplikasyon görüyorsunuz. Raspberry Pi Imager diye. Bunun linkini de açıklama bölümüne koyarım. Bunu indireceksiniz. Ben Mac kullandığım için Mac'teki uygulama böyle. Şimdi bunu niye kullanacağımızı anlatacağım. Bunu kullanma sebebimiz birincisi Octoprint'in aplikasyonunu, işletim sistemini indirmek. Bu arada Raspberry Pi için mevcut olan neredeyse bütün aplikasyonları buradan indirebiliyorsunuz. Aplikasyon deyip duruyorum, işletim sistemleri. Bu işletim sistemini indirmek ve yüklemek için bu uygulamayı kullanıyoruz. Şimdi önce depolama aygıtını seçmemiz lazım. Şuradan kuracağım şeyi seçeceğim hafıza kartından. Şu USB Storage Device 31, 32 GB olan şu benimki. Şimdi bunu seçtim. Buradan da işletim sistemini seç diyor. Şu olabilir belki. Şurada 3D printing yazıyor gördüğünüz gibi. Bu arada Klipper'da benim hani kullanmayı planladığım
işletim sistemlerinden bir tanesi. Biraz araştırma yaptıktan sonra buna da bir video hazırlayabilirim. Eğer istiyorsanız bunu da yorum bölümünden bildirin lütfen. Şimdi bizim indireceğimiz uygulama şu: OctoPrint, Octopi. Şuna tıklayacağız ve burada versiyon bilgileri vesaire var. Hemen indirmeye başlıyor. Sanırım ben de indirmiş olduğu için şey yapmadı ya da bilmiyorum, belki de hemen indirdi vesaire. Write deyip buradan hafıza kartımı yazacağım. Ne diyor? İşte depolama aygıtınız komple sileceğim. Bundan emin misiniz diyor. İçinde bir şey yok zaten hafıza kartımın. Hafıza kartı bilgisayarıma bağlı zaten seçmiş. Şimdi yazdırmaya başladı. Hızlıca yazdırsın bu. Şimdi bitti bu. Continue dedim. Artık hafıza kartını çıkartıp makinenin başında kuruluma devam edebilirim. Önce tabii fiziksel olarak Raspberry Pi'yi yazıcının orada kuracağım. Sonra yine bilgisayara dönüp arayüz üzerinden kurulumları yapacağım. Şimdi hafıza kartını çıkartıyorum ve makinenin başına gidiyorum. Hafıza kartında bazı ayarlar yapılması gerekiyor. Onları anlatmayı unuttum. Gittim direkt hafıza kartını şeye taktım. Raspberry Pi'ye taktım. Raspberry Pi'ye takmadan önce bazı ayarlar yapmak gerekiyordu. Şimdi onları göstereceğim. Birincisi şurada Octopi WP Kent mi diye okunuyor bu, neyse. Şunu Text 4 ile açmanız gerekiyor. Bunu açtıktan sonra şurada bazı şeyler var. Ayarlar var. Şimdi bulacağım onları. Şu SSID, put SSID here, put password here diyor. İşte buraya şeyinizin, modeminizin, internet modeminizin şurada görebiliriz. Tam adını ve şifresini yazmanız gerekiyor. Ki böylece şeye bağlanabilsin. Wi-Fi'ye bağlanabilsin. Bu arada şurada gördükleriniz şey metotları, işte connection metotları. Sizin modeminiz muhtemelen WPA, WPA2'dir. Buraya yazarsınız ama web protokolünü kullanıyorsanız buraya onu yazmanız gerekiyor. Veya başka bir protokol kullanıyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Bu birincisi burası. Burayı doldurmayı unutmayın. Burası önemli. İkincisi şurada Octopi Text'in içinde olması lazım. Emin değilim. Bakacağım şimdi bir saniye. Şurada bakın USB Camera Options 640'a 480. Şuradaki diyezi kaldırın. Tamam mı? Birincisi. İkincisi aldığımız görüntünün şeyini, çözünürlüğünü buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi webcam üzerinden aldığım için burada çok kurcalamayacağım. Ama şu şeyi, kareyi kaldırmanız gerekiyor. Kaldırmazsanız USB tanımayacaktır. Bu da tamam. Şimdi ben tekrar hafıza kartını makineye takayım. Devam edelim.
Şimdi önce bilgisayarı, pardon, önce yazıcıyı açmak gerekiyor. Yazıcımı açtım. Yazıcımın hafıza kartı takılı olmak durumunda. Çünkü Octopi şeyi G kodları şeyin içine atıyor. Hafıza kartının içine atıyor. Raspberry Pi'm burada. Raspberry Pi'min USB'lerinden bir tanesini, hafıza kartımı takmadım bu arada. Hafıza kartımı takayım. Hafıza kartımı taktım. USB'lerden bir tanesine 3.0 ya da 2.0 fark etmez. Raspberry Pi'ime bağladım. Kablomu da bağladım. Kabloyu da yazıcıya bağladım. Bu burada dursun.
Şurada webcam'im var. Webcam'i şuraya koyayım. Bunu daha uygun bir yere koymam lazım. Yani buradan yazıcı bu tarafa geleceği için değecektir de hani siz görün diye şimdilik böyle yerleştirdim. Bunun USB kablosunu da Raspberry'e bağlıyorum. Bu arada bilgi olsun diye söyleyeyim. Raspberry'nin kendi kamerası varsa elinizde kendi kamerasını da kullanabiliyorsunuz ama kalite zayıf olduğu için onlarda ben standart bir Raspberry Pi kamerası kullanmadım. Bu arada Raspberry Pi'nin de kaliteli kameraları var ama pahalı, bir webcam'den çok daha pahalılar. Kaliteli seviyelerini bilmiyorum ama açıkçası şey olduğunu sanmıyorum. Yani webcam'den çok kaliteli olduğunu sanmıyorum. Fiyatlar pahalı olduğu için ben bir webcam kullandım. Zaten halihazırda şu DSLR makineyi de kullanıyorum timelapse çekmek için. Şimdi Raspberry Pi'ime güç de verdim. USB üzerinden, güç girişi üzerinden. Şu an buradaki kurulumum tamam. Şimdi geçip bilgisayardan devam edeceğim. Şimdi bağlantı sağlandı. Hafıza kartını taktım, makineyi gördü falan filan. Şu an gördüğünüz ekran benim modemimin network ekranı. Burada ağa bağlı, internete bağlı ya da modeme bağlı olan cihazları ve cihazların IP'lerini görüyorsunuz. Şimdi bu benim şeyi bulmak için, yani network'te Octoprint'i bulabilmek için, Octopi'yi bulabilmek için kullandığım bir metot. Normal şartlarda başka yöntemler de var. İşte mesela örneğin bir IP scanner'la şeyi bulabilirsiniz. IP'sini bulabilirsiniz Octopi'nin. Ama ben modemin network'ünden gidip zaten cihaz şeye bağlanıyor ya, modeme bağlanıyor ya, oradan IP'sini bulup direkt onun üzerinden gidebiliyorum. Dediğim gibi bir IP search uygulamasıyla ya da hatta şeyden bile, yani command line'dan bile bulabilirsiniz bazı komutlarla. Yani kolay bir yöntem olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Şu IP'yi kopyalayacağım. Sonra gidip browser'ımın şurasına yapıştıracağım. Şöyle bir kurulum ekranı bizi karşılıyor. Diyor ki merhaba, işte hadi şeyi yükleyelim. Şimdi bu başlangıç, işte burası kurulumun şeyi diyor. Restore ve backup yapmayacağım. Yani aslında kullanabilirsiniz. Bu şeyin imajını, şu an gördüğünüz konfigürasyonların imajını alıp bir yere koyuyor. Benim ihtiyacım yok, zaten size göstermek için kuruyorum. Access Control, buraya bir şey yapabiliriz. Kullanıcı adı, şifre tanımlayabiliriz. Octopi'nin ekranına girebilmek için. İşte buna ne yapalım mesela? Şey diyelim. Test diyelim. Tamam mı? Password'ı de test 1 2 3 diyelim. Test 1 2 3 diyeceğim. Create account dedim.
Şunu da kaydetsin buraya. Next dedim. Şimdi burası şeyle ilgili. Makinenizi dışarı açmakla ilgili. Ben şu an açmayacağım. Burada bir ayar yapmayacağım. Zaten bu apayrı bir konu. O yüzden hani burayı direkt ignore edeceğim. Disable dedim. Next dedim. Bir sonraki adıma geçtim. Burada kullanım takipleriyle ilgili bir şey var. Bunu da kullanmayacağım. Disable diyeceğim. Sonra next dedim. Şimdi plugin blacklist diye bir şey var. Bu bazı işte blacklist'te olan pluginlere ulaşımı engelliyor. Ben herhangi bir blacklist istemiyorum. O yüzden bir sonrakine geçtim. Şimdi burada printer'ımı tanımlayacağım. Benim printer'ım Ender 3 Pro 2 dedim. Çünkü bir tane var benim. Default identity model generic rep rep demiş. Neyse, bunlar çok önemli değil. Next dedim, sonrakine geçtim. Her şey tamamlanıyor. Hazır mısın diyor. Evet diyorum ve kurulumu tamamlanmış oluyorum. Şimdi burada bazı şeyler var. Ayarlar var yine. Bakın, bu benim USB'den bağlı olan şeye bağlı olan cihazları gösteriyor. Otomatik bağlantıyı kullanacağım. Connect dedim direkt. Şimdi yazıcımın bağlanmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı tamamlandı. Şu an yazıcıya bağlıyım. Şu kontrol tuşuna bakalım. Bakın direkt şey gördü. USB kamera direkt gördü. Şurada G-Code Viewer, terminal, işte timelapse ayarları. Bu arada Octolapse değil bu. Şeyin Octoprint'in kendi şeyi. Şimdi bir kontrol deneyeceğim şuradan. Şöyle bir yukarı göndereceğim. Görüyor musunuz? Hareket ettirebiliyorum uzaktan. Zaten kameradan da hareket ettirebildiğimi görüyorsunuz. Şimdi home'a çekeyim bakayım makineyi ne olacak. Şu an home'a çekti. Başka ne yapabilirim şu an buradan onu düşünüyorum. Bir de Octolapse'in kurulumunu anlatayım. O da çok kolay. Şurada ayarlar butonuna basacaksınız. Bastığınızda şurada size bir menü çıkacak. Şurada bir Plugin Manager diye bir alan var. Buraya, pardon, şuradan third party'yi mi seçmek gerekiyordu? Get more demek gerekiyordu. Buradan Octolapse diye ararsak aynen bakın şurada install dediğinizde Octolapse'in uygulamasını da buradan indiriyor. Şimdi bu indirsin. Sonra ayarlarına bir bakalım birlikte. Şimdi yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi done dedi ve restart etmemi istiyor. Şuradan şunu kapattım. Restart now dedim. Şimdi Raspberry OctoPrint restart edecek. Ondan sonra tekrar açılacak. Açıldığını devam edelim. Şimdi restart tamamlandı. Yeniden açıldı. Şurada Octolapse geldi. Bunu tıkladığımızda şuradan ilk önce tabii bir kamera seçmemiz gerekiyor. Şöyle, şimdi ilk çekimden sonra buraya bir kamera gelecek. Zaten halihazırda bizim şeyimiz gözüküyor. Şurada canlıda gözüküyor. Şu an neredeyse hazır, her şeyimiz hazır. Şuradan bir profil seçmemiz gerekecek. Şuraya mesela bende Ender 3 vardı.
3 yazdım. Ondan sonra import printer. Ha, şöyle bir şey var. Birçok şey için, printer için otomatik burada ayarlar var. Yani elle bir ayar yapmanız gerekmiyor. Mesela şimdi Creality 3D Ender 3'ün markası, modelini de şuradan Ender 3 Pro benimki diye seçtim. Ne dedi? Ha, üstüne yazılsın mı profilin dedi. Yazsın. Tamam. Customize profil olmasına gerek yok. Slicer tipi, Slicer şurada Cura'yı seçeceğim. Çünkü ben Cura'yı kullanıyorum. Hangi versiyon olduğunu bilmiyorum. Hemen bakayım şuradan. About Ultimaker Cura dedim. Şurada versiyon yazacak. Ha, 4.1.2'yi kullanıyorum. 4.12'yi kullanıyormuşum ben. Hemen şuradan gidip 4.12'yi seçeyim. Cura 4.12 şu. 4.12 ve aşağısı. 4.1 aşağı ve aşağısı. Aynen şunu seçmem lazım. Çapak olmaması için şurada geri çekme ayarlarını yapabilirsiniz. Mesela bu şey güzel. 2.5 milim mesela güzel. 2.5 milim olabilir. Hızı ne olsun? İşte 50 milimetre bölü saniye olsun. Reaction prime set. Bunu da 50 yapacağım. Yani bunların ne işe yaradığını bilmiyorum bu arada. Travel speed bu şey hani geri giderken ki hızı şeyden birazdan göreceksiniz zaten. Çekeceği zaman bir pozisyona geliyor extruder. O yüzden extruder diyorum, hotend. O yüzden buraya bir hız girmek gerekiyor. Bu zorunlu değilmiş. Z. Bunu da 2 milim diyelim. Şu an bunları salladım bu arada. Kurcalayarak şey yapabilirsin. Hatta yapın. Kurcalayarak biraz da araştırma yaparak buradaki optimum değerleri bulmaya çalışın. Save diyeceğim. Şu an burası tamam. Şimdi şurada bazı ayarları göstermem lazım. Herhangi bir timelapse kaydı yaptığımızda şurada Videos and Images kısmından videoları görüyor olacağız. Şu an herhangi bir şey olmadığı için video veya snapshot olmadığı için göremiyoruz. İlk defa kurduk ya, o yüzden. Şimdi şuralar önemli. Buraları bilmek lazım. Birden fazla kameranız varsa benim diğer kurulumda yaptığım şeyde iki tane kamera var. Bir DSLR için, bir de webcam için. Eğer ikisini de çekim yapmak istiyorsanız ikisini de kliklemeniz gerekiyor. Burada printer'ı seçmeniz gerekiyor. Zaten biz otomatik olarak şey yapmıştık. Şuralar önemli. Şimdi burada ne var? Şimdi bunlar şeyin, yazıcının timelapse alacağı, yani fotoğraf çekeceği andaki pozisyonu ile ilgili. Hepsini bilmiyorum bu arada. Şunlar nedir bilmiyorum mesela. Açıklamaları şurada var ama yani hani zamanınızı alıp bunları okuyup tek tek zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi back center'ı biliyorum. Back center ne demek? Yazıcının tablosu tam öne gelip hotend de tam ortaya geliyor. Böylece hani ben genelde bu arada bunu kullanıyorum şeyde, çekimlerimde. Böylece hani hiç hareket etmeden ve baskının tamamı görüldüğü şekilde bir şey alıyor, çıktı alıyor. Bu arada back left'i de kullanabilirsiniz. Yine bu tablo en öne geliyor ve extruder sola geliyor. Buna tablo en ileri geliyor. Extruder sağa geliyor. Burada da işte şeyde tablo ortada, şey sol tarafta, extruder sol tarafta. Bu da tablo Ortada, extruder pardon hot end sağda. Centered derseniz tam tablonun ortası oluyor. Şunlar da işte anlayacağınız üzere önde ortada, işte önde solda, önde sağda. Şu da disable ediyor anladığım kadarıyla. Burası önemli. Hani hangi şekilde alacağınız. Ben mesela back center'ı seçeceğim. Şunu kullanacağım. Bu tetikleme şeyi ayarları. Ben bunu şeyde kullanıyorum. Every layer'da kullanıyorum. Şöyle. Böylece her katman sonrası bir fotoğraf çekiyor. Şu da MP4. Ha bu arada şurada bazı ayarlar var. Birkaç tanesini kurcaladım. Şey yaparken, baskı alırken sanki dönüyormuş hissiyatı veriyor. Farklı pozisyonlarda duruyor. Hot end böylece şey oluyor. Hareketsiz ya da hareketli gibi duruyor. Hoş oluyor orası da. Denersiniz yani, hani her şeyi anlatmayayım, bence deneyin birazcık. Şurada render bilgileri var. İşte MP4 60 FPS kullanıyorum. İsterseniz 30 FPS de kullanabilirsiniz. Şunları hiç kullanmadım. Nedir ne değildir bilmiyorum. Kurcalayabilirsiniz. Şurada loglama mekanizması, loglar var. Mesela işte DSLR script kullanıyorum ben şeyde, diğer kurulumda. Orada mesela herhangi bir sorun olduğunda görebilmek için burada loglamada bunu açıyorum ki hani orada ne olmuş da çekememişi görebilmek için. Burası böyle. Şimdi Octolapse ile ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Şimdi gelelim şeye, Cura'nın ayarlarına. Cura'da da ayarlar yapacağız. Bu arada Cura'da ayarlar yapmamız şart değil. Oraya şimdi bir girelim, hemen hızlıca anlatayım. Şimdi bilmeyenler için Cura böyle bir uygulama ve şurada profil bilgileri var. Bende iki tane FDM yazıcı var. Bir tanesi Anycubic Chiron, bir tanesi de Creality Ender 3 Pro. Ender 3 Pro direkt şeye bağlı, Octoprint'e bağlı. Böylece yani şu an Octoprint'e bağlanmadığı için mesela şurada ayar yapmamı istiyor. Onu düzeltirim. Burayı hiç kurcalamayacağım. Şimdi mesela yeni bir şey ekleyeceğim buraya. Printer ekleyeceğim. Çünkü hani buradaki ayarları bozmak istemiyorum. Şuradan nereden ekliyorduk bunu? Buradan modeli seçeceğiz. Şeyi bulmamız, Creality'yi bulmamız lazım. A, B, C. Creality. Mesela şuradan benimki Ender 3. Neydi? Ender 3 Pro'ydu. Seçtim. Printer name'ime buna new diyeceğim ki diğerini bozmayayım, karıştırmayayım de add dedim. Burada işte şey ayarları otomatik geliyor. Eğer bir şeyiniz varsa, neydi onun ismi? BL Touch'ınız varsa şuraya şey eklemeniz lazım. 28'in altına G29'u eklemeniz lazım. Noktalı virgül de koymamanız lazım. Sonra başka bir G-code, özel G-code eklemeyeceğiz. Next diyeceğim. Bunu hazırlamış oldum. Şimdi bir tane yeni şey oluşturdum. Cura profili oluşturdum. Bu profilden sonra şunu yapmam gerekiyor. Şurada Marketplace'ten, Cura'nın Marketplace'inden bazı pluginler indireceğim. Bir tane plugin indireceğim aslında. Aslında varmış. Aslında ben bunu kurmuşum. Yani şöyle demiş, 2 dakika internetten baktım hemen. Şimdi şuradan aşağı doğru indiğinizde, bu arada şeyden, internetten bulup da yükleyebiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. OctoPrint Connection'a tıklıyorsunuz. Şuradan install'u seçiyorsunuz ve kurulmuş oluyor.
Sonra şimdi şey yapalım. Şuradan bir tane baskı koyalım mesela. Kolay bir baskı olsun çünkü uğraşmayalım tekrar tekrar. Şunu koydum. Sonra slice dedim. Gördüğünüz gibi normalde böyle geliyor. İşte bunun ayarını yapmamız gerekiyor. Ayarını nasıl yapıyorduk? Cura'nın şeyle OctoPrint'le bağlantısını şöyle yapıyoruz. Şimdi şurada yeni bir profil oluşturduk ya. Şurada Manage Printers'a tıklıyoruz. Şurada Connect OctoPrint Add'e tıklıyoruz. Add'den sonra Instance Name and New dedim. Şuradan da IP hostname'i, IP'mizi yazacağız. 192.168.0.59'du. 59 yazdım. 80. Port vesaire vesaire. HTTP username password'ü de test yazmıştık. Şifreyi de hatırlamıyorum ama şifrede test 123'müş. Use HTTPS'ye tıklamaya gerek yok ve şu an gördüğünüz gibi eklendi. API key'i alacaktık. Ben unuttum onu. Tekrar videodan baka baka hatırlıyorum. Tekrar şuradan Connect OctoPrint butonuna basacağız. Şu yeni oluşturduğumuz profilin içinde olmamız lazım. Şuraya bir API key yazmamız gerekiyor. API key'i nasıl alacağız derseniz şuradan ayarlardan Application Keys değil, şu API olan, bakın şunu şuradan kopyalıyoruz. Götürüp Cura'nın şurasına yapıştırıyoruz, tamam mı? Buraya yapıştırdıktan sonra bunu bir kez gösteriyor size bu arada. Connect diyorsunuz. Az önce IP adresini yanlış yazdığım için şöyle 0.59 demişim. O yüzden API key'i alamadım. Şuradan request diyeceğim bu hale geldikten sonra. Buradan bize dedi ki izin vermek istiyor musun? Evet dedim. Şimdi bu tabı kapatabilirsin dedi bana. Kapattım tabı. Gittim şeye. Şuraya. Bakınız sanırım artık her şey tamam. Close dedim. Bunu da kapattım. Şuradan preview monitor hala gelmedi. Tabii connect butonuna basmayı unutmuyoruz. Şu an bağlandı sanıyorum. Kapatıyorum şimdi bunu. Tekrar kapattım. Şuradan monitör açayım. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir de hareket ettireyim. Bakayım bunu hareket ettirebiliyor muyum? Ettirebiliyorum. Çok güzel. Bu bağlantı da tamam. Şimdi nasıl şey yapacağız? Baskı alacağız. Onu göstereyim. Şunu attık buraya. Ondan sonra slice dedik. Bunu slice edecek. Sonra bakın şurada print with OctoPrint diye bir tuş geldi. Eğer ben buna basarsam şöyle gördüğünüz gibi bunu tutuyor. Bakın printing dedi. Şimdi şuraya gireyim. Şuradan printer bakın gönderdiğim şeyi dosyayı yazdırmaya başladı. Hatta ısındı şöyle. Isınmaya başladı. Ben bunu durduracağım çünkü bunu bastırmak istemiyorum. Cancel dedim. Cancel the print. Yani olaylar bu kadardı aslında. Her şey tamam. Umarım bir şey unutmamışımdır. Başka anlatacak bir şey bulamıyorum burada.
Bu video bu kadardı. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum bölümünden bekliyorum. Bu benim ilgimi çeken bir konu. Muhtemelen sorduğunuz soruların hepsine cevap veriyor olacağım. Birazcık bu kanalda neden Türkçe video görmüyordunuz vesaire konularına giriş yapayım. Ufacık onlardan bahsedeyim. Son Türkçe videomu yayınladıktan sonra uzun bir zaman geçti. Ben yaşadığım şehri değiştirdim. Başka bir şehre taşındım artık. Başka bir şehirde yaşıyorum. Hayatımı kazanmak için yaptığım profesyonel işim de biraz yoğundu. Projeler biraz yoğun geçiyordu. Dolayısıyla bir Türkçe video
Yapamadım. Çünkü Türkçe videoları hazırlamak İngilizce ya da dilsiz videoları hazırlamaktan daha zor. Ayrıca yeni bir YouTube projem var. Biraz da onunla çalışıyorum açıkçası. Bu kanalın finansal ihtiyaçlarını ya da masraflarını karşılamak için bu kanalın gelir seviyesi, geliri yetmiyor yani. Dolayısıyla burayı finanse edebilmek için bir global bir daha çok detay vermeyeceğim ya da böyle eğitim vesaire tarzında olmayacak bir kanal hazırlığı içindeyim. Aslında bu Octoprint'i, Octolapse'i yapmamın sebeplerinden bir tanesi de o. Yakında o kanalda yayında olacak. Buradan paylaşırım. Takip etmek isterseniz bu kanalı desteklemek için orayı takip edebilirsiniz. Ayrıca orada eğlenceli şeyler olacak. Bu konular böyleydi. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.